Kendisine en iyi davranmam gereken kimdir diye sahabenin biri soruyor. Peygamber Efendimiz ummuke, anan diye cevap veriyor. Yine soruyor, ya Resulallah daha sonra kimdir? Anan diyor. Yine kimdir diye sorunca yine anandır diye soruyor. Dördüncü olarak ya Resulallah kimdir diye cevap verince annen babandır diye cevap veriyor. Peki niçin annemiz e, yani üç defa daha fazla efendim hürmete e, layıktır? Bunun nedeni nedir? İbn-i Battal var, meşhur hadis açık hadis şarihlerinden, hadis hocalarından İbn-i Battal. O diyor ki anne babaya nispeten üç şeyde ayrılır. Birincisi suubetul hamli, karnında taşıdı. Seni dokuz ay karnında taşıdı. Ne iş, sıkıntılarla. Bir, onun için. İkincisi doğum yaparken seni dünyaya getirirken ne kadar sıkıntı çekti. Üçüncüsü seni emzirirken ne kadar sıkıntı çekti. Onun için bu üç konudan dolayı anne babadan daha fazla hürmet edilmeye layıktır diye İbn-i Battal Hazretleri söylüyor değerli kardeşlerim.